Türkiye'de genç olmak nasıl bir duygu?
Genç olmak güzel bir duygu ama Türkiye'de genç olmayı biraz tartışabiliriz. <laughs>
iki bin iki yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliğinden mezun olan ve e, okula başladığında kesinlikle okul bittiğinde iş bulacağını düşünen bir genç idim bir zamanlar ben. Ama hayaller ve hayatlar kesinlikle aynı olmuyor. Tıpkı arkamda gördüğünüz gençler gibi. Hepsinin bir hayali, hepsinin okula başlama sebebi var. Hepsi okul bittikten sonra iş bulacağını ve bir yerlerde güzel mevkilerde çalışacağını düşünüyor demeyi çok isterdim ama gençler maalesef artık böyle düşünmüyor efendim. Gençlerin şu an en büyük kaygısı iş bulabilmek. Gençlerin şu an en büyük kaygısı aldıkları bursu geri ödeyebilmek. Gençlerin şu an en büyük hayali mezun olduğunda iş bulabilmek. Türkiye'de genç olmak nasıl?
Çok kötü bir duygu Türkiye'de genç olmak. Ben pek hoşnut bulmuyorum.
Nesi kötü?
Çok kısıtlı imkanlar var Türkiye'de. Ekonomi açısından baya kötü. Ya şu anda hiç yolunda giden bir şey yok zaten ülkede. Genç olunca bunlar daha fazla göze batmaya başlıyor.
Ailen zorlanıyor mu okuturken?
Ya benim ailem zorlanmasa bile başkasının ailesi zorlanabilir. Çünkü şartlar cidden kötü şu an ülkede. Her genç aynı durumda olmak zorunda değil. Herkesin ailesi iyi durumda olmayabilir. Şu şartlarda genel olarak topluluğun kötü durumda olduğunu düşünüyorum.
K Y K e, burslarına zam geldi. bin iki yüz elli lira oldu, sekiz yüz elli liraydı. Nasıl, e, kafi mi sence?
Şimdi şöyle, ben e, ilk defa bu yıl K Y K bursu alacağım. E, daha önce almadım. Yeterlilik durumunu bilmiyorum. İlk e, üniversite öğrenim yılındayım. E, deneyip göreceğimi düşünüyorum ve yeterli olacak.
bin iki yüz elli lira yeter mi öğrenciye ayda?
E, bana yetmez. E, ben gibi olan diğer öğrencilere de yetmez. Kısacası hiçbir öğrenciye yetmeyeceğini düşünüyorum.
Bir de geri ödemeleri var.
Yani zaten bunu alacak kişinin önceden bilmesi lazım geri ödemesi olduğunu. Onun için ona göre davranması, ona göre harcama yapmasını tavsiye ederim.
Ben şu an ne olacağımı bilmiyorum mesela. Başlarken düşünmedim. Şu anda da zaten düşününce aklıma pek bir seçenek gelmiyor. Çok da bir seçeneğimiz yok.
Aslında mezun olacaksın ama iş bulma kaygısı hep olacak.
Sadece mezun olmak için okuyorum zaten şu an üniversiteyi.
İş bulurum düşüncesi yok.
Yani zaten mezun olmayana iş de vermiyorlar. Üniversite
En azından mezun olayım diyorsun.